Bugün Arnavut ciğeri yapacağız. Malzemelerimiz dana ciğeri, un, kırmızı toz biber, isot, sumak, pul biber, tuz, karabiber, tereyağı, zeytinyağı, yeşil biber, maydanoz, limon, çeri domatesi, kuru soğan, patates, kızartmada kullanacağımız ayçiçek yağı. Evet, dana ciğerimizin dışarısındaki zarı almayı unutmayalım. Ben daha önceden aldım. Ve küp küp doğrayalım. Evet, böyle eşit şekilde zar şeklinde olmasına dikkat edelim. Evet, şimdi ciğerimizi doğradık. Küp küp doğramış olduğumuz ciğere tuz atıyoruz biraz. Biraz karabiber, pul biber ve kırmızı toz biber ilave ediyoruz. Geri kalan baharatlarımızın bir kısmını da unla karıştırıyoruz. Biraz tuz atıyoruz. Biraz karabiber atıyoruz. Ve çok az bir şey isot atıyoruz. Kırmızı toz biber atıyoruz. Unumuzu karıştırıyoruz. Baharatlamış olduğumuz ciğeri unla karıştırıyoruz. Ciğerimizdeki fazla unu almak için süzgeç yardımıyla hafif eliyoruz. Evet, ciğerimiz kızartmak için hazır. Evet, şimdi ciğerimizin garnitürü için iki adet patatesimizi zar şeklinde doğrayıp kızartacağız. Evet, patateslerimiz kızarmaya hazır. Evet, Arnavut ciğerimizin yanındaki salatayı hazırlamaya başlayalım. Bir adet soğanımızı ay şeklinde doğramaya başlayalım. Yeşil biberimizi doğrayalım. Maydanozumuzla devam ediyoruz. Evet, çeri domateslerimizi dörde bölüyoruz. Normal domates de kullanabilirsiniz. Evet, salata malzememizi bir kabın içine alalım. Salata malzememizin içine tuz, sumak, isot, pul biber, kırmızı toz biber, zeytinyağı ilave ediyoruz ve limon ilave ediyoruz. Evet, şimdi bu salatamızı karıştırıyoruz. İsteğe göre daha farklı bir garnitür, daha farklı bir salata yapabilirsiniz. Biz bunu tercih ettik bugün. Salatamız hazır. Ciğerimizin bütün garnitürlerini hazırladık. Şimdi ciğerimizi kızartmaya başlayabiliriz. Yağın kızgın, kızgın olmasına dikkat edelim.
Ciğerimizi devamlı karıştırıyoruz. Yapışmaması için buna dikkat edelim. Ciğerimiz kızardı. Şimdi ciğerimizi biraz tatlandırmak için tereyağımızı ciğerlerimizi ilave ediyoruz. Tereyağımız eridikten sonra ciğerlerimizi karıştırıyoruz. Evet, ciğerimizin son hali bu. Şimdi servis için hazırlıklarımıza başlıyoruz. Daha önceden kızartmış olduğumuz patatesimizi ciğerimize ilave ediyoruz. Evet, malzemelerimiz hazır. Şimdi servisine geçiyoruz. Ben servis için lavaş tercih ettim. Evet, tabağımıza lavaşlarımızı koyuyoruz. Şimdi garnitürümüzü koyuyoruz. Evet.